Oyuna bakalım. Ne olacak bakalım.
Çok enteresan bir maça benziyor bu.
Ha,
Çok enteresan, çok.
çok enteresan canlı oyun.
Evet.
De bakalım şimdi arıza çıkmasın demiş bu oyunda mı? Bu neymiş bu? Yunanlı galiba bu. Ya da Güney Kıbrıs'ta değişik bir bayrağı var. Matvenepo. Aynen. Evet. Hmm. Oyun ortası canlı sayılır. Aynen. Sen vezirini oynadın. Sıra onda.
Sıra onda.
Evet. Da.
Bak vezirime bastı.
O, evet.
Vezirime.
Vezirine bastı.
Ama bak bu daha önce hep yenildim ben buna. Bu çok tehlikeli birisi, anladım.
Aa, ya yenildin derken ama saçma sapan değil.
<laughs> Onu bu tecrübeyle sabit. Onun için onun yani bak benim 6 galibiyetim var. Onun 10 galibiyeti var bana karşı.
Ama sen bazen kapıyı açıyorum diyorsun, oyunu bırak kapıyorsun.
Ne, neyse.
Kazandığın o o o o o o o oyunu durdurmadığın için.
Neyse. Neyse. Evet, şimdi o benim piyonumu alacak. O piyonumu alacak benim o şimdi.
He.
Bak bunu biliyorum. Atıma basacak, piyonumu alacak. Ama ben de şöyle oynayıp onun kalesine basacağım. Ben onu yapacağı her şeyi biliyorum ben.
Kalesinden basacaksın.
Bak o benim piyonumu alacak. Alırsa ben de onun şöyle kalesine basacağım.
He. O senin buradan piyon alırsa sen de onun piyonunu al.
Anladın mı? Ha, sıra onda. Ha, bakalım. Ha, bakalım. Ha.
Kalesine bas.
Şu anda oyun dengede gidiyor. Ben çünkü onun tuzaklarına çok düştüğüm için bak nasıl dedim, nasıl dediğim aynen yaptı.
Hmm. He, bak o doğru. Aynen o atına bastı.
Aynen, aynen yaptı. Ben de onun kalesine basacağım dedim. Bak aynen dediğimi yaptı bak.
He. Vay be.
Aynen dediğimi yaptı. Dediğini yaptı. Ben de yaptım yani.
He. Sen o hmm, iyi, bravo.
Ha, bir dakika oğlum bak bir dakika. O şimdi bir, bir şey öne geçti o.
Hızlı oyun.
Ee, bakalım.
Bir piyon.
Şimdi bak bu tehlikede anlatabiliyor. Atım tehlikede şimdi.
He. İşte buraya kaçabilirsin.
Şimdi bak bir dakika bir dakika yavrum. Bak mesela şöyle oynadığım takdirde e, alır ben de alacağım da ona kale.
Alır. İyi, al bakalım o zaman.
Bak şöyle yapacağım. Ben vezir basıyorum ona. O alırsa ben de alayım.
Yani.
Alıp kalesine alıyorum ve kalesine basıyorum ben.
Evet. Önce vezirine bastın şimdi.
He.
Sonra fi, fillen değişirse.
O şeyle alırsa ben de alıp onun kalesine basmış olacağım.
Evet.
Öbür türlü de şuradan bas alacağım yani. Çünkü çok baskılı oynuyor, ben sana söyleyeyim.
Yani belli bu çakal cinsinden.
İşte bu bayağı uyanık birisi.
A- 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 uyanık akıl ama puanı yerlerde.
Uyanık. Puanı yerlerde ama nedense işte böyle puanı yerlerde olanlara ben kaybediyorum.
Ki, ki,
Puanı yüksek olanları yeniyorum ben.
ha.
Anladın mı? Enteresan bir şey bu. Fakat şunu fena oynamadım ha.
Evet.
Ne? Böyle olacağı belliydi. Ha, ben de hadi bakalım.
Hmm.
O kalesini kaçarsa şunu alıp bu kalesine basacağım yani. O kadar kolay değil bu oyun.
Hmm. Hmm.
Anladım. Bir puan önde benden ama pozisyon olarak öyle çok yani bu çok çok iyi bir durumu yok.
Senin pozisyonun daha iyi. Ama bu piyonu alabilir, öne geçebilir.
O, oraya mı geldi? Bak bak kalesini verdi salak.
He. Aa.
Ha, bak 4 puan öne geçtim, gördün mü?
Ha ha ha.
Ya. Ha, ha, şimdi yalnız o buradan belki bir baskı kurmayı düşünüyor.
Oo. E- Evet.
Onu da göreceğiz.
Kaleyi verdi ama piyonlar hala tehlikeli onun.
İyi, tamam, anladım anladım, piyonlar tehlikede de ben de tehlikede tehlikeli adam.
Evet. Gerçi senin kale, e, ka- kaleler alır.
Ben de tehlikeli, bir dakika oğlum, bir dakika lütfen ya. Bak, ben de tehlikeli adamım yani. Ha öyle şey adam değilim yani. Çok
O zaman filini buraya gel istersen. Buraya kontrol et.
atına da basmış olursun diyor.
E- Evet.
Doğru, fena fikir değil yani.
E- Evet. Böylece buradaki hattın üçlü basarsın.
Şu anda hem de atını şey yapmış oldum bak.
Aynen tabii.
O şimdi burada şey var mı? Bir durum, tehlikeli durum var mı diye ona bakıyorum.
Yok. Piyon sürebilirsin.
Piyon sürebilirim. Başka ne yapabilirim piyon sürmenin ötesinde?
Vezirini çıkabilirsin. Ama vezirini çıkıp tehlike de olabilir. Bak, buraya vezirini çıkarsan buradan şah vezir çeker.
Bence şu piyonu sürmek daha akıllıca gibi.
İyi, sür bakalım.
Boşta duruyor bu.
Aynen. Yani zaten o dediğimizi yaptı.
Şimdi bunu alırsam bir dakika.
Şah çekti zaten.
Bunu şah çekti de şahı kaçabilirsem kaçarım da ondan sonra acaba yok şunu almak mı daha iyi, şahı kaçmak mı daha iyi, ona karar veremedim.
He, işte oradan. Bu sefer piyona iyi kaç bakalım.
Hadi bak.
Ama şimdi bunun piyonun önünde ki,
Şimdi bir dakika oğlum, bir dakika, onu sürerse ben de atını alacağım. Bunu sürerse ben de atını alacağım onu.
he, sahi.
Anladın mı? O benim böyle oynadığım daha iyi oldu.
Doğru.
O
Evet. He, bu piyona yöneldi şimdi bu. Oo. Bak sen
bir dakika. Bu iki şey tehlikeli yani. Ha.
e, kale verdi ama sen de bir kale verirsin bir piyona, ne olur.
Bir dakika. Bir dakika. Şunu aldım diyelim. Aldım. Deneyeceğim bunu ya.
İyi, al yine bakalım.
Ha.
Ha, böylece bağlantısını kestin onların.
Ha.
Aynen. O iki piyonun aynen güzel.
İki piyon çok tehlikeli çünkü.
Evet, şimdi onlar ayrık dağınık piyon oldu. Aynen. Zaten bir kale vermişti o. Senin üstünlüğün var. Onun iki taşı kaldı. Senin bir kale fazlan var. Bir kaleyi bile o bir piyona alsan ki öyle olacak galiba.
Bir dakika.
Eyvah.
Şimdi bak. E, bir acele etmeyeyim oğlum bak.
Sen buradan bu kaleden al. Bu kaleden.
Bu bak, o alırsa ben de alırım, anladın mı? Şimdi bir dakika, acele ettirme beni bak.
İyi, sen bilirsin.
Muhakememi yapayım bak. Şimdi ben ben, ben şöyle oynayayım, şöyle oynayayım diyorum bak.
O zaman vezirini oynaman lazım. Evet.
Ben şöyle oynayayım diyeyim bak.
Vezirini oyna. Aynen, evet.
Ben şöyle oynayayım diyorum.
Heh, aynen, bravo.
Ha,
Hem bu piyon alırsın hem bu piyon, aynen.
ha, ha. O çok akıllı zannediyor kendini de bak. Hem de bak şahıma da yol açtım bak. A- alırsa ha, ha, bak öyle mi oynadı?
Oh tabii. Hem de şahın da özgür.
Peki bir dakika. Ben ona şah çeksem ne yapar?
He,
Kaçar mı? Kaçar.
kaçar. O bir seçenek de. O zaman sen de şey ya, bu vezirle bu piyonu alsan ne olur? Vezirle alır açamazsın.
Kaç, vezirimi açmazdım.
A- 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 açmaz da. Bak burada buraya, sen buraya yerleştin, o da buraya yerleşti ama bak.
Şimdi ben şeyimi kaçsam, şahımı kaçsam.
O zaman sen bu kaleyle bu kalesini alsan vezir çıkar o.
Bak, bak şimdi ben şahımı kaçsam diyorum bak.
Bak bak bak, ben buldum buldum bak.
Ha,
Sen bu kaleyi al. O piyonla kalsın. Sonra sen o kaleni ver. Bu kale o alsın ama sonra şah.
ha, ben böyle mi alayım diyorsun?
Evet. Sonra çak. Sonra şahını kaç. Sonra bu piyonu al.
E sen şimdi şu kaleyi al mı diyorsun böyle?
Evet. Al al.
Böyle bununla.
Al.
Bununla.
Aynen al. Bakalım. Ha, ha.
Ben de ona vezirine bastım. Ha.
Aynen tabii. Ha. Sen şimdi doğal olarak kaleyi vereceksin.
Bunu alacağım.
Heh.
Ha, tabii ben de doğal olarak böyle oynayacağım.
Sen de aynen. Aynen tabii.
Başka çarem yok.
Sonra şahını kaçacaksın.
Doğal olarak ben bunu kaçacağım.
Sonra bu piyonu alacaksın misal.
Dur.
Ama tam tersi de olabilir ama bak.
Ya alacağım diyelim bir mecburen öyle oynamaya mecburdum. Başka çarem yoktu.
E, Yani başka yoktu.
Başka çarem yoktu ki.
E, evet.
Başka çarem yoktu.
O zaman şimdi gene iki fili, iki piyonu da alamadık yani, aynen.
Ya o işte bu tehlikeli değil mi? O bir şey daha sürecek şimdi. Bir şey daha çıkacak.
Evet. Belki başka şey mi bulsaydık? Ama o ne yapalım, burada birlikte kaybettik bu sefer. Evet.
O şimdi o iki kale almış oldu. Aslında ben hatalı oynamışım. Benim amacım da bir kale fazlamız kalması gerekiyordu. Ben yanlış yönlendirmişim orada.
Neyse, sağlık olsun oğlum dedim sana, bu tehlikeli bir tehlikeli bir yer.
E, e- evet. Benim amacım orada fazladan bir kalemiz olacaktı.
Şöyle
O kaleyle bu piyonu alacaktık.
Adam buradan beni mat edecek bak şimdi.
Biz aynen kötü yapmışım ben.
Şöyle gelecek mat.
Kötü yönlendirmişim. He. Bu iyi olmadı. Benim amacım o iki piyonu almaktı.
Tamam, ben anladım anladım ama işte namussuz. Ha,
He. Oo.
evet, bu işten hayır yok.
Yok yok, onu evet. O iki piyonu da alacaktık. Ben bir kale elimizde kalması lazımdı. Kalmadı bir kale. O vezir çıkmasını engelleyip bir kale fazlamız olmalıydı. He.
Ya şu golü kaybettik ya.
He.
Ama yanlışlıkla bir alırsa ha verdik sen.
Ha, yani oldu.
Verdik. Evet, tamam.
Orada ben de yanlış şey yaptım. Evet.